Vatanını korumak için sonuna kadar mücadele eden, dünyada tanınmış Türk liderler dediğimizde aklımıza muhtemelen ilk gelen isimler Atatürk, Fatih Sultan Mehmet, Metehan gibi hepimizin yakından tanıdığı kişiler. Ancak bu kişiler dışında Türk tarihinin önemli isimleri arasında Nezahat Onbaşı, Burak Reis gibi herkesin ne yazık ki pek bilmediği isimler var. Gelin bugün Türk tarihinden 20 şahsiyetin biyografisini gün ilan edelim ve tarihimizi kısa kısa da olsa biraz daha yakından öğrenelim. Metehan, dünyada tanınmış Türk liderler listemize Büyük Hun İmparatorluğu hükümdarı Metehan ile başlamak istedik. O Türk dünyasında ilk düzenli orduyu kurmuştur. Bu ordu onlu sisteme dayanmaktadır. Hatta orduyu kurduğu M.Ö. 2009 yılı aynı zamanda Türk Kara Kuvvetleri'nin de kurtuluş yılıdır. Ayrıca Metehan'ın kurduğu onlu sistemi tarihte Türkler dışında Bizanslılar, İranlılar da kullanmıştır. Metehan ülkesinin altın çağını yaşamasını sağlamıştır. Öyle ki Metehan'ın Çin'e düzenlediği seferler sonucunda Çinliler kendilerini korumak için Çin Seddi'ni inşa etmiştir. Ayrıca Metehan, Türk Asya milletlerini birleştirdiği için de tarihteki önemli kişiler arasında yer almaktadır. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkemiz için yaptıklarını saymakla bitiremeyiz. Şüphesiz bugün vatanımızın her karış toprağında rahatça nefes alabiliyorsak bunun onun dehasına, azmine ve yüreğine borçluyuz. O Çanakkale ve Trablusgarp savaşlarında askeri dehasını bütün dünyaya kanıtlamış, ardından milli mücadeleye başlatmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda vatanı korumak için sonuna kadar mücadele vermiştir. Hatta hasta yatağında bile Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarına katılması için çalışmış ve başarılı olmuştur. Ülkemizde rejimden kılık kıyafete, eğitim sisteminden kadın erkek eşitliğine kadar yaptığı her reformla hala etkisini sürdüren, hatta tüm özellikleriyle dünyaya da örnek olan bir liderdir. Aksak Timur, Türkistan'ın Çingiz Khan'dan sonra ikinci yenilmez ve büyük hükümdarıdır. Cengiz Han İmparatorluğu'nu tek çatı altında toplamış, ömrü savaş meydanlarında geçmiştir. Sağ ayağına aldığı darbeden sonra topal kaldığı için aksak anlamına gelen Timur Lenk ismini aldı. Batılılar ise ona Tamerlenk demekteydi. 1402'de Osmanlı ile Ankara Savaşı'nı yapmıştır. Bu savaşta Yıldırım Beyazıt'a karşı zafer elde etmiş, ardından Çin'e sefer düzenlemiş fakat başarılı olamamış ve hastalığından yaşamını yitirmiştir.
Atilla, Büyük Hun İmparatoru Atilla, Doğu Roma'yı vergiye bağlamıştır. Hatta Hristiyan dünyası kendilerine kök söktüren Atilla için Tanrı'nın kırbacı ya da Tanrı'nın kamçısı demiştir. Çünkü Hz. İsa hayattayken Hristiyan olmadıkları için Tanrı'nın kendilerini Atilla'yı göndererek cezalandırdığına inanmışlardır. Ayrıca verdiği mücadelelerden dolayı kendisine verilen isimlerden biri de Cesur Kavimlerin Efendisi'dir. Alman efsanelerine göre ise Atilla iyiliksever ve çok büyük bir hükümdardır. Hatta Almanların ünlü destanında ismi Etzel olarak geçer. Macarlar ise Atilla'yı ataları olarak kabul etmişlerdir. Fatih Sultan Mehmet, diğer ismiyle 2. Mehmet, İstanbul'u fethederek bir devrin kapanmasını sağlamıştır. Fatih'in bu hamlesinden sonra Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamıştır. Fatih'in bu mücadelede kullandığı üstün teknoloji günümüzde hala konuşulan bir konudur. Kendisi aynı zamanda sanata ve ilme önem veren bir padişahtır. Hatta Avni mahlası ile şiirler yazmıştı. Yaşamı boyunca Bosna, Hersek, Arnavutluk, Sinop, Trabzon, Eflak, Boğdan, Konya, Karaman gibi birçok yeri Osmanlı topraklarına katmıştır. Osman Bey, Osmanlı'nın ilk padişahıdır. Babası Ertuğrul Gazi'den devraldığı Kayı boyunu genişletmiş ve Anadolu'yu Selçuklarından bağımsız hale getirmiştir. Osman Bey, Osmanlı Beyliğini kurmuş ve birçok şehri ele geçirmiş, ganimetler kazanmıştır. Raziye Begüm, diğer adıyla Raziye Sultan, Delhi Türk Sultanlığı hükümdarıdır. O hem Hristiyan ilk kadın hükümdardır hem de ilk Müslüman Türk kadın hükümdardır. O dönemde erkek kardeşi Rukneddin Firuz Şah tahta çıkmış ancak devlet yönetiminde başarılı olamayacağı görülünce Raziye Begüm tahtın sahibi olmuştur. Bu durum tepkiyle karşılanmış ancak Raziye Sultan çıkan isyanları bastırmak için müdahaleyi elden bırakmamıştır. Daha sonra Behram Şah'ın ordusuna yenik düşmüştür. Kimileri onun esir olmamak için kaçtığını, kimileri ise esir düştüğünü ancak öldürüldüğünü dile getirmektedir. Nene Hatun, tarihi insanlar arasında genellikle erkekler gösteriliyor. Ancak tarihte kadınlar da söz sahibi oldu. İşte buna verebileceğimiz en güzel örneklerden biri de Nene Hatun'dur. 93 Harbi sırasında Rus işgaline karşı Erzurum'da ciddi bir mücadele verdi. Bu bebeği bana Allah verdi.
Yine Allah bakar diyerek bebeğini beşikte bırakmış ve Aziziye savunmasında kıyasıya mücadele vermiştir. O günden bu yana Türk kadının kahramanlığının simgesi haline gelmiştir. Hatta dönemin NATO orduları başkomutanı General Nene Hatun'un cesaretinden dolayı ziyaret edip elini öpmüştür. Kanuni Sultan Süleyman, Avrupalıların Muhteşem Süleyman diye tanıdığı padişahı Osmanlılar ise Kanuni ismiyle bilirdi. Çünkü yönetimde adaletli davranırdı. Bu yüzden ona Kanuni ismi verilmiştir. Yaşamı boyunca 13 kez sefere çıkmış, hatta Osmanlı'ya altın çağını yaşatmıştı. Osmanlı'nın en çok sefere çıkan, en uzun süre görev yapan ve ayrıca en uzun süre sefere çıkan padişahı olarak tarihe geçmiştir. Umur Bey, Aydınoğulları Beyliği'nin en ünlü ve ikinci beyidir. Hatta beyliğinin en parlak günlerini yaşamasını sağlamıştır. Hem devlet adamıdır hem de denizci olarak üne kavuşmuştur. Ayrıca Umur Bey'in yaptığı Karadeniz seferindeki hamleleri sebebiyle Fatih Sultan Mehmet'e ilham olduğu gemileri karadan yürüten ilk Türk şeklinde anılmaya başladığı söylenmektedir. Ketbuğa, Hülagü Han'ın en önemli komutanlarından biridir. Unutulmuş Türk kahramanları arasında gösterebileceğimiz Ketbuğa hem gençliğinde hem yaşlılığında kahramanca savaşmıştır. Hatta tutsak bir şekilde Kutuz'un karşısına geçtiğinde şunları söylemiştir. Mağrur adam, bir günlük zaferinle gururlanma. Senin bütün yurdun askerlerimizin ayaklarının altında çiğnenecektir. Benim tutsak düşmemle İlhanlılar bir şey kaybetmez. Hülagü Han, Ketbuğa gibi daha 300 bin kişisi vardır. Onun bu cesur sözleri tarihi sayfalarına geçmiştir. Tomris Hatun. Tarihte önemli kişiler ve hayatları deyince Saka Kraliçesi Tomris Hatun'dan mutlaka söz etmeliyiz. Çünkü o Perslere karşı ciddi bir mücadele vermiştir. Bu çetin savaşta Pers kralı Büyük Kiros da ölmüştür. Hatta Tomris Hatun Büyük Kiros'un kellesini kan dolu bir fıçıya atarak hayatında kan içmeye doyamamıştın. Şimdi seni kanla doyuruyorum demiştir. O bu yönüyle Türk tarihindeki önemli kadınlar arasında yer almaktadır. Şerife Bacı, Kurtuluş Savaşı'nın sembol isimlerinden biri olan Şerife Bacı, bu uğurda donarak yaşamını kaybedecek kadar direnen bir kahramandı. Kastamonu'daki cephanelerin Ankara'ya teslim edilmesi için kadın ve erkeklerle birlikte mücadele vermiştir. Hatta cephaneler ıslanmasın diye kazağını üstüne örtmüştü. Ancak ne yazık ki henüz 21 yaşındayken donarak hayatını kaybetmiştir. İnebolu sahilinde bir anıtı vardır.
Nezahat Onbaşı 1909'da Erzurum'da dünyaya gelmiştir. Asıl ismi Nezahat Baysel'dir. Sadece 9 yaşındayken babasıyla Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. Babası 70. Alay Komutanı'dır. Çocukluğu savaş cephelerinde geçmiştir. Hatta Türklerin Yunanlılara karşı ilk kez yenilgi aldığı cephelerden biri olan Gediz cephesinde askerler kaçmaya başlamış fakat ben babamın yanına ölmeye gidiyorum, siz nereye gidiyorsunuz diyerek onları geri çevirmiştir. Bu tavrıyla savaş kahramanı olarak tarihe geçmiştir. Hatta bu olayın ardından Nezahat Onbaşı İstiklal Madalyası almasına karar verilen ilk kişi oldu. Ancak hayatı boyunca madalyayı alamadı. Sonuç olarak madalya 2013 yılında Nezahat Onbaşı'nın torununun kızı Gizem Ünaldı'ya takdim edildi. Burak Reis, diğer adı ile Barak Reis'tir. İkinci Beyazıt döneminin Akdeniz sularında en ünlü denizcilerden biridir. Ayrıca onu unutulmuş Türk kahramanları arasında göstermek mümkündür. Zira o 1499'da Osmanlı-Venedik Savaşı'na katılmış, bu savaşta Mora Yarımadası'nı çatışmaya girdiği Venedik gemilerini ve kendi gemisini de yakarak öldürmüştür. Ancak bu olayı ilk kez kayıt altına alan Safai, Burak Reis'in kendisini kahramanca öne attığı için şehit düştüğünü değil, iki gemi arasında kıstırılarak can verdiğini söyler. Ancak yine de onun can verdiği bölge olan Sapienza adasına Barak Reis. Kara Fatma, takma adı Kara Fatma olan Fatma Seher Erden, Kurtuluş Savaşı'nda hem hemşirelik, hasta bakıcılık ve aşçılık yaptı. Hem de 300 kişilik birliği komuta etti. Kara lakabını ise Mustafa Kemal Atatürk ona vermiştir. Kara Fatma evlendikten sonra Balkan Savaşı'na katılmış ve hayatı boyunca askerlik mesleğini sürdürmüştür. Hatta emekli maaşını da Kızılay'a bağlamıştır. Kılavuz Hatice, Adana'da Fransızlara karşı mücadele vermek için çalıştı. Milli kuvvetler Pozantı'da saldırıya geçince Hatice ise ufak bir para karşılığında Fransızlara yol göstermiş gibi davrandı. Ancak Fransızları yanlış istikamete, Kurt Boğazı'na sürükledi. O sırada Türkler saldırıya geçince Fransızlar esir düştü. Barbaros Hayrettin Paşa, Osmanlı Devleti'nin en ünlü denizcilerinden biridir. Asıl adı Hızır Reis'tir. Hatta Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kaptanı deryasıdır. Verdiği mücadelelerle Türklerin Akdeniz'deki hakimiyetinin pekişmesini sağlamıştır. Bu yüzden bazı tarihçiler Akdeniz için Türk Gölü ifadesini kullanmıştır. Avrupalılar Aybey'i Oruç Reis'e sakalından ötürü İtalyanca'daki Barbarossa ismini vermiştir. Oruç Reis öldükten sonra bu ismi kardeşi Hızır Reis'e Türkçe'de Barbaros ismiyle geçmiştir.
Halime Çavuş, Kastamonu'ya bağlı Duruçay köyünde dünyaya geldi. Soyadı kanunu çıkınca Halime Kocabıyık ismini almıştır. Halime Çavuş ailesi istememesine rağmen Kurtuluş Savaşı'na katılmıştır. Hatta milis güçlerinin arasına Halim ismini kullanarak ve saçlarını kazıtarak erkek kılığına girmiş ve amansız bir mücadele vermiştir. Elde ettiği başarıların ardından İstiklal Madalyası kazanmıştır. Hatta Atatürk onu Çankaya Köşkü'ne 10 gün boyunca ağırlamış ve seni yollamıyorum, bizim kızımız ol demiştir. Ancak Halime Çavuş annem ve babam beni bekler yanıtını vermiş ve Kastamonu'ya dönmüştür.